Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç challenge yapıyoruz.
Evet Kayra, bugün ne yapıyoruz?
Evet. Saklambaç.
Saklambaç challenge oynuyoruz ve kazanana bir sürü abur cubur var.
Nye nye nye.
Çikolatalar, marshmallowlar, hepsi kazanan yiyecek bunları, tamam mı?
İlk önce saklambaç. Kazanan izlerken kazanamayan olur.
Ama önce kim ebe olacak onu bir belirleyelim.
Ben ebe olacağım.
Ebe, ebe olmak istiyor musun sen?
Evet.
O zaman Kayra ile Simay da saklanacaklar. Kayra?
Ben şu telde sayayım.
Kayra, saklanacak mısın sen?
Yok ben sıkılıyorum ama.
Saklanacağım.
Ben sıkılıyorum.
Tamam ya, çok şey yapmayız.
Ben şu arabası olduğu yere gidip veya
Baksana.
Tamam hadi şimdi sayacak. Bence bak bak bence şu kapının orada saysın ebe olan.
o Ali dede.
Ne diyorsunuz? Kapının orada saysın yirmiye kadar.
Ben ben burayı bir kere buraya sıkıyorum.
Aa bakın burada Kuromi mi bu?
Evet.
Kuromi sticker'ı var.
Bu arada ben de ben de Ali dedenin camını dışarıda yapıştırdım.
O zaman şöyle yapıyoruz. Kuromi sticker'ının olduğu yerde sayacağız, tamam mı? Kayra, anlaşıldı mı?
Tamam. Başlayayım.
yirmiye kadar sayacağız. Kayra ile Simay da saklanacaklar. Hadi başlayalım.
Ay burası çok güzel.
Bir.
Hadi sayıyor, saklanın.
Ben saklanacağım mı?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Evet evet hadi.
Simay seni gördüm.
<laughs>
Kayra seni de gördüm.
Ya ya çok kolay yere saklandınız. Vay.
Ablama kıyam, ablama kıyamadım oraya sakladım.
Ablana kıyamadın da. Ablan hemen yakaladı Miray sizi.
Tek Ali dedem yap. Şey ben normalde yirmiye kadar hızlı sayıyorum ama daha çok süreli olsun diye yavaş saydım.
Biraz yavaş mı saydın? Hı, bana biraz hızlı geldi sanki. Şimdi o zaman ikiniz de kaybettiniz Kayra.
Bana da.
Sen de kaybettin, Simay da kaybetti. Şimdi Kayra, Kayra ebe olsun.
Ama ben, ben birazcık ben birazcık kadarmış olabilirim çünkü ablam kıyamadım.
Kayra saysın. Hmm, anladım. Kayra hadi şimdi sen Kuromi'nin oraya git. yirmiye kadar say anneciğim ve
Şurada da var.
Ay konumu oldu sayayım ben.
Bir de şurada da var. Şurada evet ben
orası işaretlendi. Hadi gel Kayra, gel gel gel. Hadi Miray ile Simay saklanın.
yavaş say Kayra.
Ama içeri girmek yok, tamam mı, dışarıda? Hadi Kayra.
Ayakkabılarını çıkararak az süreli.
Hadi gelsene ya.
Tamam hadi. Hadi Kayra say.
Ayağımda.
Başlıyoruz. Bir. Hadi Kayra başla. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hayır daha bitmedi. yirmiye kadar sayacaksın. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Hadi.
Saklanmayan ebe.
Abi gördüm gördüm.
Hadi bakalım.
Gördüm gördüm.
<laughs> Hadi Kayra bul.
Hadi gördüm.
Gördüysen yakala hadi. Saklambaç. Tamam. Aa, <laughs> Simay. <laughs> Kayra Simay'ı buldum. Koş koş koş. <laughs> Aa! Miray ebeledi. <laughs> Evet Miray çak.
Ben ebeledim önce. Değil mi? Evet. Ben önce ebeledim.
Evet Miray kazandı.
Buraya ben de ebeleyim.
Annesi hayır ben ebelemiştim.
Tamam Simay'ı sen ebeledin, Miray da kazandı. Miray ebeledi. Şimdi sıra Simay'da.
Annesi hayır bileği de ebeledim.
Efendim.
Beş, iki,
Hadi koş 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 sakla.
Azim.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on üç, on dört.
Koş. Evet sayıyor. Bakalım nereye gidiyor? <laughs> Hadi hızlı olun.
Evet.
Hadi bakalım Simay.
Ben çeksene.
<laughs> Kayra ebeledi.
Burası. E ben de Simay'dan önce ebeledim.
Evet. Miray ebelendi. Hayır. Bir dakika Miray sen ebelendin gibi geldi bana.
Ay, ben önce yaptım, Simay sonra yaptı.
Ebeledim ben de. Sen ikiniz de kaybettiniz, ben kazandım.
Ben yapar yapmaz Simay yaptı.
Kayra ebelediğini gördüm evet. Simay, Miray'ı ebeledin mi?
Ben, ben de, ben de, ben, ben de Erdem'e ebeledim.
Hayır ben, ben Sima'yı ebeledim.
Tamam.
Simay ben yaptım, o ya, ben koydum da öyle yaptı.
Tamam o zaman şimdi sıra.
Hayır ben buraya yanmış.
Ben ben
Ben öyle gidiyorum.
Tamam şimdi ben başka bir oyun oynayacağız.
Simay ben şurada say.
Saklambaç.
Şuradaydım ben.
Kayra beni dinleyin.
Ay çimenliğe girmek ayağım ıslandı.
<laughs> Tamam girmeyelim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Abur cuburları aldık ya. Kayra gel sen de şuraya Miray'ların yanına anneciğim. Abur cuburları aldık ya. O abur cuburları ben içeride bir yere saklayacağım.
Biz de bulmaya çalışıyoruz.
Ve evet bulmaya çalışacaksınız. Hadi gidelim.
Hadi bir arkamızı dönelim, görmeyelim.
Hayır ben de mi? Ben de mi?
Burada değil, içeride saklayacağım onları, tamam mı?
Tamam o zaman biz de bir köşeye.
Ha, sen bizi çağıracaksın değil mi?
Tamam. Evet siz durun, ben onları saklayacağım.
Biz de bir yerde yok yani.
Siz durun, ben onları saklayacağım, sizi çağıracağım.
Ben ben
Ben hepsini alacağım.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi bunları saklıyorum.
Ben
Miray, Simay ve Kayra. Bakalım bulabilecekler mi? Marshmallow'umuz da var. Onu da şuraya koyalım. Aa, bir tane daha çikolatamız var. Onu da şöyle yapalım. Ve şöyle cipsimiz var. Cipsi. Cipsi de şuraya koyalım. Hı. Ve Ruffles. Ruffles'ı da şunun arkasına koyayım. Bakalım hangisi bulacak. Şöyle çokomellerimizi alalım. Çokomeller şuraya koyalım. İki tane oraya attım. Şöyle eticinleri de. Bunları nereye koysak, nereye koysak şunun arkasına koyalım. Şimdi bunları yerleştireceğim ve çocukları çağıracağım. Bakalım bulabilecekler mi? Hadi gelin, gelin, gelin.
bir dakika.
Evet Kayra geç şu odaya anneciğim. Orada sakladım. Hadi Miray, Simay. Gelin koşun, koşun, koşun. Hepsi bu odada, koşun. Koşun. <laughs> Saldırın.
Her şey bu odada. Vay, Miray cipsi buldu. Kayra çikolatayı buldu. Aha, doğru, cipsi buldu Simay.
Ben de bunu buldum.
Devam edin bakalım başka neler var.
Bak
<laughs>
İki tane bundan buldum.
Simay! Çokomel, Miray da çokomeli buldu. Kayra sen neler buldun? Kayra da çokomel bulmuş. Bakın bakalım iyice yastıkların arkasına. Bakalım başka var mı? Burada kalmamış.
Evet.
Baktınız mı her yere?
Daha sonra
Evet, hepsini buldunuz. Aferin size. <laughs>
ben bir şey görmüştüm.
Nerede gördün?
Bunlar şimdi
Evet, tamam, çokomeller Miray'ındı. Bakayım Kayra sen neler buldun bana göster.
bir tane buldum.
Çokomel, marshmallow ve çikolata.
Marshmallow bir de çikolata.
Miray sen neler buldun?
Bir de bir şey buldum.
Sen de göster. Buldukları nerede?
Benimki bu.
Çikolata. Başka? Bu cipsi kim buldu o zaman?
Hemen hemen onu bir Evet, bunu da buldum.
Onu Miray kurdu.
Simay sen neler buldun?
Bir de bunları buldum.
Bakayım.
Ben bunları ben bunları buldum.
Vay, iki tane çokomel bulmuş Miray.
Bunları buldum.
Simay cips ve çokomel bulmuş. Hadi yiyelim bunları o zaman şimdi.
Acaba bitti mi?
Bitti bence. Başka yok. Hadi yiyelim bunları.
Ben de bir de çikolata buldum. Çikolata. Onu ben bulmuştum.
Hadi videoyu videoyu kapatalım. Bunları şimdi yiyelim.
Hayır, ben bunu ben bulmuştum.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.